Ak Anahtar'dan herkese iyi akşamlar. Bugün e, Tata Vista için e, sustalı model yeni nesil anahtar yaptık. Bu müşterimizin kendi anahtarı. Gördüğünüz gibi çok uzun bir anahtar, kama gibi. Bayağı taşıması zor bir anahtar. Tuşlarında da problem vardı. Kasasını yeniledik. Yeni bir kap yaptık. Aynı zamanda bir tane de sustalı katlanır anahtar yaptık müşterimize. Yapmış olduğumuz anahtarın e, kalitesi oldukça iyidir. Tuşların kalitesi, susta mekanizması. Yıllarca kullansanız da tuşlarında göçme, silinme veya sustasında sarkma meydana gelmez. Kesinlikle tavsiye ettiğimiz bir modeldir. Alternatif modellerini de videonun sonunda görebilirsiniz. Onları da paylaştık. Ee, şöyle yapmış olduğumuz kumandayı test edelim. Gördüğünüz gibi kumandamız problemsiz bir şekilde çalışıyor. Aracımızı da çalıştıralım. Aracımız da çalıştı. Bu işlem süresi yaklaşık olarak yirmi beş dakika sürmekte. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E beşe yakın konumdayız. Sizin de Tata anahtarına ihtiyacınız varsa ya da anahtarınızdan e, sıkıldıysanız yeni model yaptırmak isterseniz e, ekranda görülen telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.